Yılmaz Erdoğan'ın yazıp başrolünü üstlendiği İnci Taneleri 22. bölümüyle Kanal D ekranlarında izleyiciyle buluştu. Bu bölümde gerilim ve duygusal anlar bir arada yaşandı. Dizi, izleyicisini sürükleyici hikayesiyle bir kez daha ekran başına kilitlemeyi başardı. 22. bölümde neler oldu? Dilber ve Nusret'in mücadelesi. Nusret, Dilber'in peşini bırakmazken, Dilber dertlerinin üstesinden gelmek için Azem'den destek aldı. Ancak, içinde hala cevapsız soruların huzursuzluğu vardı. Azem ve çocukları. Azem, geçmişin karanlığını silmek ve çocuklarını korumak için mücadele ederken, ailesinin içinde bulunduğu çıkmazlar giderek büyüdü. Azem'in inci taneleri ona her zamankinden daha fazla ihtiyaç duydu. Piraye ve Azem karşılaşması. Piraye'nin içinde Azem'e haksızlık yaptığına dair şüpheler kök salarken, beklenmedik bir anda Azem'le karşılaştı. Bu buluşma, ikisinin de hayatını etkileyen bir dönüm noktası oldu. İnci Taneleri 23. bölüm fragmanı yayınlandı mı? Henüz 23. bölüm fragmanı yayınlanmadı. Ancak önceki bölümlerde yaşananların ardından gelecek bölümde neler olacağı büyük bir merak konusu. Fragman, yayınlandığında Kanal D'nin resmi web sitesinde ve sosyal medya hesaplarında yer alacak. Dizinin konusu ve kadrosu. İnci Taneleri, bir ailenin fertleri arasında geçen iç içe geçmiş hikayeleri, sırları ve mücadeleleri ele alıyor. Yılmaz Erdoğan'ın güçlü senaryosuyla dikkat çeken dizi, duygusal derinliği ve çarpıcı olay örgüsüyle öne çıkıyor. Başrollerde Yılmaz Erdoğan'ın yanı sıra başarılı oyuncular şu isimlerden oluşuyor: Özgürcan Çevik, Gökçe Eyüboğlu, Sevinç Erbulak, Yıldıray Şahinler, Güler Ökten. Yeni bölüm, her perşembe saat 20.00'de Kanal D'de. Kaçıranlar için son bölümü Full HD izleme seçenekleri Kanal D'nin resmi sayfasında yer alıyor. Duygusal yoğunluğun zirve yaptığı İnci Taneleri yeni bölümleriyle ekranlara damga vurmaya devam ediyor. Daha fazla dizi, film ve magazin haberlerini takip etmek için bizden ayrılmayız. Ünlülerin dünyası, skandallar kadar önemli özel detaylar, dizi yapımları ve ilgi çekici içeriklerle karşınızda olacağız.